Git Azraaa, git Allah aşkına git ya.
Neden? Ya hadi seni bekliyorum ya.
Allah çık şuradan, çık.
Neyse. Gidelim de.
Azraaa, o şey bordo ve sözüm var ya, gülmekten öldüm ha.
Heh. Bordo?
Ha.
Hangi bordo lan?
Bordo çıkmış.
Ha şu şey olan bordo. Ha.
Komedi o komedi ya. Bir de eşek dudağı gibi oluyor ya.
<laughs> Bu arada günaydınlar herkese. Gününüz aydın olsun inşallah. Kendin mi bakıyorsun?
Saçımı düzeltiyorum geri zekalı.
Dur ben flash'ı kapatmayı unuttum.
Çekmeyin, çekmeyin.
Şimdi bugün tabii okul. <laughs> Karne, karne alacağız da. Ay orada insanlar var. Ay.
Girme ha.
Belki farlarım fazladır.
Aynen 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 Aras Kargo.
Ay gel şuradan geçme ya. Bunu da görmemişim ha.
Çantamı değiştirdim.
Tam tam değişti değil mi?
<laughs> Çantaya bakın.
Soğuk ha. Bak oku, şey saçım evet evdeyken güzeldi. Okula gideceğimi bildiği için saç bok gibi oldu.
Okula gidiyor gidiyor.
<laughs> Biliyor yani.
Ya e, demek ki bok gibi.
Yok be salak salak.
Saçım hep bok gibi yani.
Abi soğuk mu?
Tamam şimdi geri dön. Ama okula gidelim öyle aç.
Okula gittiğimde açacağım.
Okulda aç.
Hadi bay.
Bekle öleceğim. O çanta ne o çanta?
Bir lira. Burada ne yapılıyor ya?
Allah.
Ee, makyajı açacaktım da sen beni şu an çektin.
<laughs> Şimdi e,
Hayırdır da vermişsin.
karne günü tatlım.
Ya bir gitsene ya kızım ya. Seninle çekil.
Ya çekil çekil çekme oğlum kızlar beni de.
Hayır.
Silya Yılmaz. Al sen bunları. Hayır.
Ufak bir ufak bir intro.
Hayır Azraaa, hayır.
Ah.
Kapat. Kapat onu.
Tamam.
Beni şey yapamaz. Gülme gerizekalı bu akım.
<laughs> Bu akım evet doğru söylüyorsun.
Sus.
Ben
Sedef.
Sen, sen sus çekil sen.
Sedef.
Sedef'i aslında bir videoda göstermiştim ama o videoyu sildim. O yüzden Sedef'i şu an ilk defa görüyormuşsunuz gibi davranacağız. Ne yiyorsun lan?
Ekmek, fakir.
Ekmek yiyor arkadaşımız. Fakir.
Uyuyakalmıştım, sonra dedim servis gelecek, bir tane ekmek kopartıp.
Çek fakirler yesin.
Aa, ge- ay tatlım, e, kusura bakma bir şey gibi bir şey yazmışsın.
Bir tane söyledi. Ben dedim ki yani.
Bakıyorum seni yani. elli dört abonem vardı en son.
Evet hala öyle burada.
Bir dakika. Ya lütfen şu kıza abone olun ya.
Evet ben bunu gördüm.
Ne diyor?
Son videoma e, yorum atan av arkadaşa çok teşekkür ediyorum şimdiden.
Galerimde Sedef ve Silya'yı buldum. Bu ben mi?
Biliyorsun tek fanım olduğun için. <laughs> Boğaz yaka gireceğini söyledi ve sözünü tutmuş.
Giymiş.
Babalar sözünü tutar oluyor. Sedef'in S'si de var bu arada.
Onu bana da aldı.
Kendisi çok aşık.
Aynısından bende de var. Bana da aldı.
Sırada da varmış.
Tersi ağzına vuracağım.
Tamam burada.
Bende de bunun siyahı var.
Bende de bunun siyahı.
Siyah da beyazı vardı da o da kaybetti, gene aldım.
<laughs>
Bunda da kırmızısı vardı, kaybetti, gene verdim.
Ve beş T L, beş T L.
Şu an geri verdi.
Kes lan ses.
Burada bir Azraaa Göçer var. Tanıyorsunuzdur zaten, bir vlogda göstermiş. Ay tamam ya, gö görmek istiyor illa kendisi.
Çok da siyah deme, siyah dediği yerleri kes ki benim kimliğim açıklanmasın.
<laughs>
Silya Yılmaz.
Evet bu arada.
Kırpmam. Tam o tarafı kırpmaz.
Birçok yeri kırpam, kırpmayabilirim yani. Çünkü çünkü sile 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 dersem bir tane yeri kırpsam yine sile dediği yer yine kalacak.
O benim videom hakkında konuştum.
İnşallah üç bindir. üç bin değilse büyük ihtimalle iki bin beş yüz civarı bir şey.
Evet tamamen geçmiş bir zaman.
Siyah'cığım ne yapıyorsun? Sorabilir miyim?
Koymuşum.
Neyse, neyse zaten biz doksan dört veriyoruz.
Koymuşum. Azra'ya koymuşum.
Koymuşuz dediğin şeye bak ayol. Evet burada birileri TikTok çekiyor. Karıştırdı, <laughs> karıştırdı. <laughs> Öyle mi dedi?
Sonra dedi Silya'ya vereceğim son dakika dedi. Sonra şey yapmaya çalıştım.
Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Hiçbir şey düşünmüyor. O biraz moral bozuk.
Siyah küpeyi versene ya. Al
Ben alıyor muyum, almıyor muyum hiç bilmiyorum. Burada da biri TikTok çekiyor ya. Şimdi biz çıktık.
Video çektim de ben hatırladım.
Ne, aynen, aynen. Biz çıktık.
Videoya mı başladım?
Evet.
Simit.
Simit almış. Neyse şimdi gidiyoruz yani. Sıkıldık. Dedik ki parka.
Bu arada simit şaka yaptım. Simit bu arada.
Gidelim ya.
Simit.
Ha. Ona göre koyacağım.
Bu o tarafını atma gerizekalı. O tarafını atma.
Öyle.
Ne oldu sana anlatayım mı nasıldı?
Beni ilgilendirmiyor kardeşim. Ben bir şeye başladıysam, video açtıysam anlayacak.
Seni şikayet ederim. Bu tarafını atarsan.
Aa, orada ne oluyor?
Sadece o parkta neler yaşadık da. Yani ne olacak?
Şurada ne oluyor?
Tadilat oluyor. Tadilat oluyor.
Tadilat, tadilat oluyor orada.
Tadilat oluyor.
Aradı. Bütün her şey bitti.
Bir şeyin bokunu çıkartmak deyince aklınıza direkt şey gelsin. Şarkıyı söyledim, bokunu çıkart.
Do.
Haribo.
Halibon, ay Halibon.
Siyah senin için koymuş. Kanala abone olun diyor. Tamam. Tamam, abone olacaklar.
Gerçeği reklam.
Ne zaman daha fazla video atmaya başlıyorsan o zaman kanal o zaman alınma üstüne.
elli bin abone.
Tamam. Önemli.
Senin iki üç hanım çıkmış zaten.
<laughs>
Harnisa. Um,
İsimleri nereden biliyorsun şerefsiz?
Sapık dedim işte uzun değil.
Sapık. Nasıl göstereceğim bilmiyorum şu. Ve benim ee, ki koptu.
Silerle benim farkım.
Hatta Sige bunu, bunu Sige almaya çalıştı.
Bende de var. Yalan söyleme.
Al aldı. Sonra pat elimde kaldı. Sonra aa çıktı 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 dedi.
Benim kardeşim malda kardeşim.
Şeyde sen biliyor musun? Ee, hani biz Yanartaş'la ilgili vlog yapmıştık ya. Burada vlogta şey olmuş, geçiş olmuş. Senin poşet poşet var, poşet böyle geliyor. Ee, ben alıyorum böyle bir geçiş oluyor orada. Çok. Şimdi sen beni niçin çağırdın?
Fiyonk var. Çiçek var, kiraz var. Pantolonun altı çok.
Bunu biri de yapıyordu ya. Kimdi onun adı?
Bugün
Bildirim geldi lan.
ne?
Ha.
Şey demiş bir tane kişi de sana. Ee, ama senin videoların çok iyi ama takipçi sayın çok az.
Ha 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 evet doğru.
Demiş sana. Evet ya ya.
Ben de ne yap bilmiyorum ki dedim.
Ya aynen kanka seninki çikolata değil. <laughs>
Bırak abi, bayatlamış simiti biz mi yiyoruz, o yiyor. Yine de yine de yiyecek misin dedi bir de öyle bir şey dedi.
Yine de basacak mısın yemin?
Hemen.
Bak dinlemişim, bak dinlemişim.
Hemen. Ha.
Dur okuyayım ben kendimi.
Dur ben de okuyacağım.
Dur ben okuyayım. Hırsı kadar çalışkanlığı da yüksek, dersleri adeta pes ettirmeden öğreniyor, bu azmini hiç kaybetme.
Takdirimi gördün mü? Açsana.
<laughs> Olur belki senin takdir alındı.
Hırsı kadar da...
Gitmeyin, dur bakayım bir ne yazmış. Ne diyor?
Anne bakarsın tamam mı?
Sessiz sedasız, sessiz sedasız çalışıp hedefe kilitlenen, çaktırmadan ama inatla ilerleyen azimli bir öğrenci yazmış.
Bana da azimli.
<laughs> Güzel yazmış ha. Sine seninkine ne yazmış?
Hırsı kadar çalışkan.
Tamam ben sen bakarsın.
Şöyle dursun.
Tamam.
Yerine getiren çalışkan kız.
Nerede? Ha.
Senin ne diyor? Bu kadar uğraşmam biliyor musun?
Anne tamam ben sana şey yapacağım.
Ne yazıyor söyle.
Ben sana şey yapacağım. Sana kapatıyorum.
Anlamıyorsun. Ne yazdığını oku.
Bana şey demiş.
Ne?
Çalışma temposu biraz daha arttırırsan başarı kaçınılmaz olacak.
Bana hırsı demiş hocam. Laf atmış yani.
Bana da sessiz sedasız çalışıyorsun falan yapmış.
Şeyde hırsın kadar bakıyoruz. Yapmazsanız dedi.
Kaç dakika var?
Şimdi ona da bir şeyler bulur.
Bir bakın lan.
Oysa elinde telefon vardı, ben bakayım.
Yaptınız da. Yapmazsanız dedi.
Telefonda ne yapıyorum?
yirmi dokuzu geçiyor.
yirmi dokuz.
Hoca madalya verecekmiş.
Geçiyor değil, var.
Madalya mı verdin?
Kimlere acaba?
on dokuz dakika, on altı dakika var işte ya. yirmi dakika bekleyin.
Ne oluyor?